Çok değerli Tarım İl Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, Aşağı Mahmutların çok kıymetli muhtarı, değerli mesai arkadaşlarım, hanımefendiler var, kadın çiftçilerimiz var, onlar, beyefendiler. Hepiniz hasat şenliğimize hoş geldiniz efendim. Tarım Bakanlığımız çok önemli bir kanun çıkardı beş Nisan'da. Türkiye tarımının en büyük problemi nedir diye sorulduğu zaman herkes bir cevapta ittifak ediyordu. Küçük işletme büyüklükleri diye. Bizdeki miras hukuku münasebetiyle topraklarımız bölünüyordu, bölünüyordu. Bazıları artık ekmeye, dikmeye kıymetli görmüyordu, değer görmüyordu. Bu kanun inşallah ekilmeyen arazilerimizin birçoğunu ekilmiş hale gelecek. Kullanılmayan Türkiye'nin tarım potansiyelini kullanır hale getirecek. Ben bunu çok ama çok kıymetli görüyorum. E, Milletimize, memleketimize, çiftçimize bu kanunun hayırlı olmasını diliyor. Yine valimiz bünyesinde siz değerli çiftçilerimize çok önemli destekler veriyoruz. Özel idare bütçesinden çok önemli tohum destekleri verdik. Daha kaliteli tarım yapılsın, daha iyi ürünler elde edilsin diye. Ve nihayetinde dört nokta bir milyar kadar ilimiz için çok ama çok ama çok önemli bir rakam. Bizim ilimizin gayri safi milli hasılasına girecek. Sadece sizler değil, buranın ilimizin esnafı, iş dünyası da bundan sonuna kadar istifade edecek.